daha sonra temizlendikten sonra ilişkiye girmeden boşaması gerekiyor bu günahın kalkması için diyor. Bu konuyla alakalı Efendimizin de tavsiyeleri vardır. Onu anlatacağız şimdi. İbn Ömer hadis-i şerifte İbn Ömer radıyallahu anh'tan alâmâ tekaddeme geride geçen hadis-i şerifte oğlunun iki rivayet vardı. Birinde İbn Ömer'in kendisinin bizatihi gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah ben hanımımı hayız halindeyken boşadım demesi üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müracaat et hanımına ve daha sonra istiyorsan boşarsın, temizlendiği vakit istiyorsan tutarsın demişti. Başka bir rivayette ise İbn Ömer'in bizatihi kendisinin babasının gelip de Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oğlum böyle böyle bir iş yapmıştır dediğinde ona emret, hayız halindeyken hemen hayızı bitmeden hanımına müracaat etsin. Daha sonra temizlendiği vakitte ilişkiye girmeden önce boşamak istiyorsa boşasın buyurmuştu hatırlarsanız. Bu hadis-i şeriften de anlaşılan şey günahın kalkması için müracaat etmektir. Hep söylüyoruz biz, bizim insanımız, Türk halkı boşamayı bilmiyor. Nikahlanmayı bilmediği gibi, düğün yapmayı bilmediği gibi boşamayı da bilmiyor. Nikah kıyıyor, saçma sapan, ya oluyor ya olmuyor. Sadece kadınlarla nikah kıyıyor veya başka bir şey yapıyor. Düğün yapıyor, haramlarla iştigal ederek düğün yapıyor. Hiç bakmıyor düğün yaparken haram mı helal mı diye. İçkili düğün yapan, çalgılı, davullu, zurnalı düğün yapan, sazlı, cazlı, dansözlü düğün yapanlar var. Düğün yapıyor ama işte soruyor bak, düğün yapıyor, haram iş diyor. Bizim Müslümanlar vallahi de billahi de düğün yapmayı bilmiyorlar maalesef. Hep haramlarla dolu. Onun için de bir türlü bu ülkede bir şey çıkmıyor yani. Evlilik yuvası kuruyorsun, haramlarla beraber yuva kuracaksın. Ondan sonra oradan hayırlı nesiller yetişecek. Çok beklersin. Boşanacaksın, haram üzere boşanıyorsun. Düşman, kin, nefret, adam öldürmelere kadar gidiyor. Ya kadın öldürüyor, ya koca öldürüyorlar. Başka şeyler oluyor. Kavga, dövüş, alabildiğine gidiyor. Biz vesselam İslam'ı bilmiyoruz, Müslümanca yaşamıyoruz. Feyin dahuret, kadın temizlense,